Evet, herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? <laughs> Bugün de e, yine çılgınca bir yükseliş. Ama biraz daha yine ne yazık ki bildiğimiz gibi özellikle sanayi bugün işin içine girse de yine bankacılığın önderliğinde bir yükselişle günü tamamladık. X T Y yan tahtalar yine çok çok iyi değillerdi. Yani yine endeks kadar bir performans gösteremediler. Ama bakalım hadi ne durumdayız, ne olabilir? Bu haftanın da son videosu. Birazcık konuşalım. Sonrasında artık yarın daha güzel bir gün geçmesi dileğiyle videomuzu sonlandırmış olalım. Evet, öncelikle başlamadan önce tekrar hatırlatmak istiyorum ki izleyenlerimiz, yani sizler için gerçekten yorucu olmayacaktır, zahmetli olmayacaktır. Böyle videomuzu izlerken bir pencereyi aşağıya hafif kaydırarak bir beğeni tuşuna basabilirseniz çok mutlu oluruz. Aynı zamanda izleyenlerimiz abone değillerse abone ol tuşuna da basabilirlerse bizleri gerçekten çok mutlu ederler diyelim. Evet, bugünü yüzde bir altmış birlik yükselişle on bin üç yüz otuz bir puandan tamamlayabildik endeks olarak. Ve aşağı yukarı hani çok kötü değildi bugün hacim. Düne göre biraz daha iyiydi. yüz altmış altı milyar T L'lik bir hacim gerçekleşti. Endekse de altı yüz otuz beş milyon T L'lik bir para girişi oldu. Ee, yani hani yine söylüyorum, şuradaki gün mü söylemiştim ya da şuradaki gün mü söylemiştim hatırlamıyorum ama e, çok hakkı değil. Dün, dünkü için konuşmuştuk yanılmıyorsam. Yani bana hala bu para girişleriyle çok böyle müthiş hareketler yapıyormuşuz gibi geliyor. Ee, biraz böyle sanki ağırdan gitmemiz gereken <clears throat> para girişlerinin olduğu e, günler yaşıyoruz ama sanki bir tık böyle hızlı gidiyormuşuz gibi geliyor yine de. E, tabii ki bu hani bu benim fikrim. E, herkes, sizler kendi fikrinizi tabii ki ortaya koyup değerlendirebilirsiniz. Kimisi için çok iyidir, kimisi için çok kötüdür. Tabii ki bunu tartışmak da bana düşmez. E, ama endeksin üzerinde BIST otuzda dahi neredeyse on iki on üç kağıt anca e, performans verebildi ve geri kalanın ne yazık ki endeksten daha kötü performanslar verdiğini açık söylemek gerekirse görebiliyoruz diyelim. Yani şimdi hani bir BIST yüzde de baktım, aşağı yukarı kırk hisse civarında, yani BIST yüzün bile yarısı endeksi geçemedi arkadaşlar. O yüzden e, ben yine söylüyorum, hani bu rally isterse bu şekilde on beş bine kadar gidebilir. Benim için hiç sorun yok. Yani iki tane sektörle gidecekse bana yirmi beş bine gitmesi de hiçbir şey değiştirmez. yüz bine gitmesi de hiçbir şey değiştirmez. Yani o sektörlere girmedikten sonra ya da o hisseleri almadıktan sonra o sektörler içerisindeki hisseleri, yani bu yükselişlerin hiçbir anlamı yok hiç kimse için. Ha, elinizde bankacılık varsa, işte bir iki tane de böyle BIST otuz içerisinden güçlü kağıt varsa elinizde, Evet, hani bu, bu yükselişlerden faydalanıyorsunuz. Ama onun dışında ne yazık ki çok da böyle fayda sağlayan yükselişler olmadığını söyleyebilirim. E, bu dediğim gibi tamamen benim kendi gördüğüm şeylerdir. E, ama yine söylüyorum, hani bu, bu kadarlık para girişleri endeksi bu seviyelerde uçuracak şekilde bence değil yine de diyelim. Evet, hadi bir aracı kurum dağılımımıza bakalım. Bugün ne yapmışız? Bugün e, pastamız güzel. Yani Yapı Kredi'nin en iyi alıcı olarak iki buçuk milyar T L ile bir alım yaptığını görüyoruz. En iyi satıcı İş Yatırım ve diğer oldu. iki buçuk milyar T L karşılıklı olarak mal sattılar Yapı Kredi ile bir Yapı Kredi'ye karşı. Ee, bunun dışında Bank of America iki milyar T L'lik bir alım yaptı. Tera'yı geçiyorum. bir yirmi beş, Ünlü beş, beş yüz seksen sekiz, H S B C beş yüz. Yani e, robotlu piyasa yapıcısı, piyasa yapıcı, yabancı, kısmi yabancı ve full yabancı olarak düşündüğümüzde evet, pasta yine güzel. Ee, bununla ilgili hani bu pastaya kötü, yani nasıl oldu bu iş demek yani çok akıl kârı bir iş olmaz. Pastamız güzel ee, ama benim dediğim gibi düşüncem tamamen ee, şu aslında, yani bunu dünkü şey için de söylemiştim. Endeks bir otuzlarda, bir kırklarda, bir yetmişlerde geziniyorken biz para çıkışı olarak bir tablo görüyoruz ve bunu para giriş çıkış analizimize baktığımızda dört yüz milyon, beş yüz milyon para çıkışı vardı. Endeks bir yetmişteydi. Hatta ben gruba yazdım orada. Ee, sonrasında dedim ki hani eğer alıma geleceklerse bizim artı üç buçuk dört falan kapatmamız lazım. Yani bu endeksin burada kalmaması lazım. Ama endeks bir noktada açıyor. Oraya kadar kendisi bir şekilde gidiyor ve sonra yapılan yer değişiklikleri ve bu alımlar endeksi çok fazla hareket ettirmiyor. Yani ya başka hisseleri almaya başlıyorlar o arada. Endeksi sürecek bankacılık ya da bir iki hisseyi alıp zaten sürmüş oluyorlar. Sonrasında diğerlerini topluyorlar. Yani bilmiyorum, ona da tabii gün içinde daha detaylıca bakmak lazım. E, o kadar da peşine düşmedim açık söylemek gerekirse. Ama pastamız bugün için güzel. Evet, hadi bir Viop'a da bakalım. Sonrasında hisselerimize ve endekse başlayalım. Viop bugün e, garantinin beş bin yedi yüz ile en iyi longçu olduğunu görüyoruz. Sonrasında diğer dört bin yüz kontratlar long açmış. İş yatırım üç bin beş yüz yetmiş adet short kapatmış. Bank of America dört bin adet kontrat eklemiş. E, dün on iki bin tane kapatmıştı biliyorsunuz. Ve diğerinin altı bin sekiz yüz adet short pozisyon eklediğini görüyoruz. Ve toplam pastaya geldiğimizde hala çok uçup kaçan değişen bir şey yok. Bank of America'nın seksen bin kontratı duruyor. T E B yüz yetmiş üç bin kontrat, İş Yatırım yüz elli sekiz bin kontratta. Diğerler birbirlerine çok yakın. Yani biraz da bunun aslında şu an meyvesini yiyoruz gibi. Ee, burada dengenin ne tarafa kayacağını iyi takip etmek lazım. Ee, ki şimdi ben ekrana şöyle de bir getireyim.
Şimdi ben buraya geldiğimiz için bir R S I'ya da bakmak istiyorum. Nasıl bir sinyal veriyor merak ediyorum onu da. Şunu da kapatalım. Ee, şimdi burada aslında arkadaşlar şöyle yapalım. İlk önce burayı bir konuşalım. Şimdi biz geldik burada on bin üç yüz yetmiş sekiz yani gap boşluğunun altındaki dip noktasından diyelim. Burası tepe noktası olsun, burası dip olsun. Dip noktasına çarptık, geri geldik. Yeniden iki gün içinde gittik ve yeniden çarpmaya çok yaklaştık. Şimdi burada biz acaba şöyle bir ikili tepe mi yapmaya çalışıyoruz? Örneğin böyle bir şeye mi dönüşecek? Ya da biz yeniden buradan çarpıp buradan durduktan sonra tekrar bu hareketleri mi deneyeceğiz bilmiyoruz. Ama yarın eğer buraya kadar geldiysek, yarın burayı geçtik geçtik. Benim kendi dediğim gibi kendi tercihim, kendi düşüncem, kendi analizim. Geçtik geçtik, geçemedik, geçemezsek bizi bu sefer bundan daha sert düzeltebilirler. Yani şimdi dün yorumlarda hatta bir üyemiz demiş ki yani bu bir düzeltme değildi, kar almaydı. E, tabii ki de yani bu, bu açıdan da bakılabilir. Ee, zaten düzeltme bir takım yarıda kaldı diyebiliriz. Yani tam bir düzeltemedik aslında. Ee, her ikisine de katılırım. Yani bu düzeltmeye başlamış mıydı diyene de, düzeltmeydi diyene de katılırım. Kar alma diyene de katılırım. Ee, hiçbir itirazım olmaz. Bizim için önemli olan, hani bu ben hep söylüyorum, ralliler için de söylüyorum. Yani buna ralli deyin, rallicik deyin, uçuyoruz deyin, roket deyin, yükseliş deyin, trend deyin, ne derseniz deyin. Ben gittiğim yöne bakarım. Yani gittiğim yön bana para kazandıran bir yön mü? Kazandıran bir yönse hiç adının ne, sıfatının ne olduğuna çok bakmam. Ee, burada da hani buna dediğim gibi düzeltme ya da kar al, her ikisine de katılırım. Hiç e, problem değil. Ama burayı geçemezsek bence çok daha sert düzelteceğiz. Şimdi bir yandan da şöyle bir durum var. Şimdi bizim buradaki bakın tepe kapanışımız şuradaydı. Yani on bin iki yüz yetmiş iki bandındaydık. on bin iki yüz yetmiş ikinin üzerinde on bin üç yüz otuz birde bir kapanış aldık. Yani ancak R S I, bakın şurada hemen size şöyle göstereyim. Burada şu anda şöyle bir trend varken burada tam tersini görüyoruz. Biz bunlara aslında R S I'da uyumsuzluklar diyoruz. Yani bir nokta yukarıdaki grafik üzerinde, çünkü kapanış fiyatına göre burası pinleniyor arkadaşlar R S I tarafında. Buradaki kapanış fiyatlarına göre grafiğin olduğu e, yön ile birlikte yükseltiyle R S I'deki yükselti veya düşüş farklı yönlerdeyse bunlara biz uyumsuzluk diyoruz. Ve genellikle de burada R S I'ın sözü dinleniyor. Yani bunu da dipnot olarak söyleyeyim. yüzde seksen seksen beş oranında R S I'ın gösterdiği yön çalışmaya başlar.
Ama burada şu anda şunu söyleyemeyiz. Şimdi neden geçtik geçtik geçemedik, bu iş düzeltir yeniden diyoruz. Çünkü şimdi burada bizim hala hareketimiz bitti mi bilmiyoruz. Yani yarın biz belki örneğin geçeceğiz. Şöyle bir mum daha yapacağız. Tamamen afakice tabii ki bunu söylüyorum. Geleceğiz. Diyeceğiz ki evet, trendimiz örneğin burası oldu. Buranın tepe noktası burası olduğu için. Burada da R S I'ın da biz örneğin şu çizgisinin bu kapanışla birlikte yukarı attığını göreceğiz. Pardon. Şöyle çizelim. Bu da yukarı attı. Heh, o zaman trendi koyduğumuzda aynı yönü gösteriyor olacak. Ama dediğim gibi burayı artık geldiysek bu noktaya kadar, yani şunları temizleyelim, tekrardan konuşalım. Şunu da kapatalım, artık anladınız konuyu. Buraya kadar geldiysek bizim kesinlikle yukarıya artık atmamız lazım. Atamazsak R S I'nin gösterdiği düşüş yönü bizim için ne yazık ki başlayacak yeniden. E, bence endeks şu anda çok karar vermesi gereken, e, ben buradan gideceğim mi? Artık burada mı soluklanacağım? Şurada mı soluklanacağım? Buraya kadar bir atak yapacağım mı? Bunu düşünmeli. Bunu aslında yarın göstermeli. Eğer gideceğim ben hevesi yoksa da muhtemelen daha sert bir şekilde belki de geriye dönüş ne yazık ki başlayacak gibi duruyor. Çünkü ben e, bu tarz şeyleri, yani bu kadar böyle nokta atışı gibi olan yerlerdeki tepe vuruşlarını, iğnelemeleri çok sevmiyorum grafiklerde. Bunu hatırlarsanız altın içinde konuşmuştuk daha öncelerinde. E, sertifika içinde, gram içinde, ons içinde bütün analizlerinde bakmıştık. E, burada bir ikili tepe var, burada bir üçlü tepe oluyor. Bakın buradan realizasyon alabilir, dikkat edin dediğimizde aslında bunlardan dolayı söylüyor oluyoruz. Yani dediğim gibi ben çok hoş karşılamıyorum bu tarz grafikleri. Yarın umarım inşallah hangi sektör, hangi hisse hiç önemli değil. Bizi yukarıya atsınlar bir şekilde. Atamazlarsa ciddileşebilir durum. Dediğim gibi tekrardan onu konuşuruz. Şimdi direnç olarak on bin üç yüz yetmiş yedi ve on bin dört yüz otuz iki buraları geçmemiz gerekiyor. Destek olarak on bin yetmiş yedi. Bunun altında başka destek şu anda konuşmayalım. Çok uzak bir mesafe var. Ee, bir yüzde üçlük civarında bir düşüş ben çok öngörmüyorum yarın bir çırpıda. Ee, o yüzden inşallah bunu hiç konuşmayacağımız şeyler olsun. Ama yine hızlıca bakın yirmi bir günlüğe, yani hareketli ortalamalara da hiç yaklaşamadan yeniden uzaklaştık. Ee, sanki böyle bir hani doğrusallıkla şöyle şöyle bir hani yaklaşsak yirmi bir günlüğe ve temas edebilsek en azından sanki daha tatlı ve güzel bir yükseliş olacak gibi de geliyor bana.
Evet, hadi şöyle bir yurt dışına da bakalım. Herhangi bir sorun yok. Dışarısı sakin. Altına bakalım. Altında ufak bir böyle denemeler var. Bakın elli beş günlükten yarın bir tepki verir mi acaba dedik. Sanki onu yapmaya çalışıyor. Ee, ama hala çok net bir hareket yok. Yani yüzde sıfır on beş. Hani bu tamamen şey de olabilir. Yani şöyle bir hareket de olabilir. Gel, e, geldim, desteğime dokundum. Yukarı sektim, tekrar aşağı gideceğim hareketi de olabilir. O yüzden tamamen burada yirmi bir günlüğün en azından üzerine atmadan buradaki hareket a bitti, evet tepki aldık denilecek bir hareket değil bence. Yine de dikkatli olun. kırk beş seksen beş takip edeceğimiz bir nokta. Diğer seviyemizde kırk altı doksan bantları olacaktır altın sertifikası için diyelim. Evet, Asuzu bizim ilk hissemiz yüzde iki nokta yirmi birlik bir yükselişle günü elli yedi nokta doksan T L'den kapattı direncimiz. elli sekiz elli beş, daha üstü geçerse elli dokuz seksen yedi, alt tarafta elli yedi buçuk ve elli yedi T L seviyeleri destek olmaya çalışacak. E, Asus'da biz bugün bir parça satışımızı yaptık. E, ilk satışımızda daha buradan aldığımızdan itibaren daha ilk defa satış yaptık. E, üçte birini çıkardık. Üçte ikisiyle yola devam ediyoruz. Destek ve dirençleri de bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz diyelim. Artan bir diğer hissemiz yüzde sıfır kırklık bir yükselişle yirmi sıfır sekizden günü kapattı. Yani ne belaymış şuradaki yüz kırk dört ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamalar gerçekten. Tam arasına girdik ve kapattık. Şimdi önümüzde tam aslında üstünde kapattığımız yirmi sıfır sekiz gösteren hareketli ortalamanın önüne atmak. Sonrasında yirmi otuz altı ve yirmi seksen dördü konuşmak istiyoruz. Destek olarak yirmi T L yine de her halükarda bir destek bölgesi. on dokuz seksen dokuz ve on dokuz seksen altıda zaten birleşmiş. Burası da bizlere destek. on altı, on dokuz altmış beş altmış sekiz yerleri de yine ikinci bir destek. Yani desteklerimiz sağlam. Yeter ki şurayı artık bir geçelim ve kurtulalım. Bunun dışında ben Arsan'da herhangi bir sorun en azından iki yüz otuz üç günlük kırılmadığı sürece çok ciddi bir şey görmüyorum. Evet, katılım evim yüzde bir elli dokuz. Nakışa bağladık. Böyle gidiyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Ee, sekiz sıfır beşte günü kapattı. yüzde bir elli dokuzluk bir geri çekilme. Direnç sekiz yirmi dokuz, destek yedi seksen yedi ve yedi yetmiş sekiz. Üzerinde bir direnç aramaya kalkarsak da sekiz seksen beş olarak düşünebiliriz. Bigen'de yeni aldığımız hisselerden birisi. Zaten maliyetimizin orada, e, on doksan altılık bir maliyetimiz var. yüzde sıfır yirmi beş otuz civarı bir zarardayız. E, burada Bigen çok basit arkadaşlar. Burada fiyat aslında şöyle konsolide oluyor. Şu şekilde gösterelim.
Özür diliyorum. Aslında on bir yirmi ve on yetmiş arasında seken bir e, hareket izliyoruz. Şunu da sileyim şuradan, kafanız karışmasın. Bakın şu dikdörtgenin içinde sekiyoruz. Biz ne zaman hisseyi satacağız? Stop olacağız. on yetmişin altında hacimli bir kırılım veya ikinci bir kapanış geldiği takdirde stopuz. Eğer gelmezse yukarıya doğru hareketi bekleyeceğiz. Yani bu içeride sekmesi bize çünkü ekonomik anlamda bir kar zarar yaratmıyor. yüzde bir buçuk zarar dibi, yüzde bir buçuk <laughs> kar yukarısı oluyor. O yüzden çok önemli değil. Ee, burada şu an takip edeceğimiz on bir yirmi direnci, on bir altmış beş bantlarında da bir de diğer direnç bölgesi var. Destek olarak on yetmiş, daha altında on lira nokta atışı bir destek bölgesi bizleri bekliyor diyebiliriz. Bugün bir tane daha hisse kattık portföyümüze. Ee, ondan da yüzde bir yetmişlik bir kar sağladık bugün için. Ee, onu da üç gün sonrasında, yani bugün, yarın ve pazartesi. Pazartesi günü ekranlarımıza analiz olarak almaya başlayacağız. Bu şekilde de takibini yapacağız. Ee, ben yine söylüyorum. Bence yarın biraz dikkatli olun. Yani umarım geçeriz bakın. Hızlıca geçelim gidelim. Ee, ama geçemezsek, yani burada bir zorlanma ve direkt negatif bir açılış gelirse yarın sanki işler çok iyiye gidecek gibi durmuyor. Bu dediğim gibi yine benim kendi düşüncem. Desteği ve direnci biz söylüyoruz. Takip edebilirsiniz. Takip etmek de sizlere kalmış arkadaşlar. Evet, bakalım Viop tarafında ne durumdayız? Viop'u açtık. Aynı seviyede duruyoruz. Herhangi bir şey yok. Bunu da tabii ki takip ediyor olacağız artık. Ben bugün böyle çılgınca bir artış beklemiyorum. Hatta negatif bir kapanış bile olursa çok çok şaşırmam. Ee, o yüzden şu anda Viop'u bu şekilde düşünüp değerlendireceğim. Gün sonunda, yani gece yarısı diyebilirim sizlere. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ee, hepinize iyi akşamlar dileyelim. Hoşça kalın.